Merhaba arkadaşlar. Öncelikle ben bu videoyu daha önce çekmiştim. Hem de iki kez. O yüzden artık ne kadar bıkkınlıkla çektiğimi belki videoda anlayabilirsiniz ama bıktım artık. Şurayı böyle bu giriş yapmaktan bıktım. 3 kere yapıyorum şu an. Yani 3 kere yaptım. Evet. Bu map Red Profesör Redstone mu ne? Onun map'i. Adam gerçekten iyi yapmış. Abone olun isterseniz yani, çünkü saygıdeğer birisi. Gerçekten göreceksiniz şimdi. Ben birazcık oynadım. Onun puanı bayağı bir fazla da benim puanım 64. İşte bir tane süt var elimde. Şunu şey alalım. Tamam. Şimdi başlıyoruz böyle. <clears throat> Başlayalım hemen. Heh. Gold bloklar. Böyle yere düşmemeye çalışıyorsunuz. Arkadaşlar daha önce şimdi Allah videoyu çektim. Ama kapandı. Nasıl kapandı? Birincisinde fail oldu. F9'a bastığımı sandım. Ama basmadım. Basmamışım daha doğrusu. Ondan sonra ikincisinde de Allah. İkincisinde de bilgisayar kapandı. Sinir etti beni. Kapatılıyor dedi. Güncelleme var dedi. Tam da arkada YouTube'a video yükleniyordu. Elimde hani 2-3 tane yüklenmemiş video var diyordum ya. Onları yüklüyordum. Bir kere daha yapamazsam game mode alacağım bu arada. Allah Allah. Bir tane de video convertleniyordu. Bak o video tam %94'teydi. What the hell? Tam %94'teydi. Geldi başka videolarla birleşmiş. Çok garip bir şey olmuş. Başka videolarla beraber birleşmiş. Bayağı garipti yani. Sanırım AFK kalınca ölüyorsunuz. Aa geçti mi lan? Şu orkide. Ben şu mavi çiçekleri çok seviyorum. Sanırım adı orkideydi. Al işte. Abi dayanamam ben. Tabii Game O D.
Burayı hemen kıralım. Atalım bunu. Hemen geçiyoruz. Buraya. Evet. Gördüğünüz gibi sesimden de ama Allah. Neyse. Geçelim biz burayı. Nasıl ben yapamam. Parkur fail benim. Size daha fazla fail göstermeyeyim. Aferin bana. Abi nasıl başardım onu ben? Nasıl başardım? Sistemi gördüm. Böyle şey yaptık mı? Böyle şey diyoruz. Şey bitirdim. Ne diyorum lan ben? Bunu böyle geçtik biz. İnşallah yine aynı bug diyeyim artık. Aynısı olmaz. Hemen şu. Bak. Aa tabii unuttum. Unuttum. Peki biz böyle yapsak. Şöyle open to long. On start to land. Evet. Burada bir ses gelmişti geçen sefer ya. Allah. <laughs> Olmaz. Ama zıplayamam ben. Aa, zıpladım ben. Bu benim için bir ilk. Bu benim için büyük ama yeter lan. <laughs> Oynamayacağım map'i. Sıkıldım. Ama sırf sizin için tabi. Oynuyorum. Kıymetinizi bilin yani. Ne varmış? Jump. Şey. Tamam. Ben de böyle bir şey yapmayı isterdim ama aslında arkadaş yapıyorum ben gerçekten. Yani kodlar falan azıcık, çok az biliyorum ama bu kadar güzel olmasa da bir şey yapmaya çalışıyorum yani. Market var bu arada. Ben onu söylemeyi unuttum. Bundan sonra alacağınız bütün paralar 2 ile çarpılır. Ha, anladım. Gelecek oyuna hiç, ha, tamam. Hiç kör olmayalım. Neden alamıyoruz?
Tamam. Hadi başlayalım. Sanırım hiç kör olmayacağız şimdi. Ama puanımız hiç gitmedi. Neyse. Sanırım o para değeri. Bilmiyorum ben de. Bu arada biraz hasta gibiyim. Yani hasta değil de burnum falan yani olsun yüklü bir video. Aa geçtim.
Bütün iddialara göre sadece Alman ve bu yüzden bile ucuz kalıyor.
Yeah. Uf. Allah'ım. Ya abi, abi. Ya, ya of ya. Ya of ya.
İddia
Ya.
oluyor.
Ya.
Böyle toplanıyor diyor resmen tek tek iddiaları, kanıtları gösteriyor.
Of. Arkadaşlar yakın bir zamanda server maceralarım da gelecek. MCS yani server maceraları dediğim Hunger Games'tir, son oyuncudur, mini game işte. O tür oyunlar gelecek. Allah. Bu arada arkadaşlar oyun alacağım. Injustice, Battlefield 4. Öyle oyunlar. Saints Row 4. Ondan sonra başka ne alacaktım ben? Lag mı oldu? Bana böyle geldi.
Olsa bile yıllarca birisi
Tamam.
yıllarca Samanyolu üzerinde ve tek
Allah. Tamam. İçeriden çok ses geliyor biliyorum. O da baskını olabilir. Videoyu hemen durdururum zaten. Ne yapacağız ha? Oha. Ya of çok zor yalnız. Üf. O ne abi? Dur. Ben bunun nereye gittiğini merak ediyorum ha.
Sonra kimdi o ya?
Dur. Speed.
Oğuz Kağan'dan
8 dakika. İyidir 8 dakika. Jump alalım bir de. Jump. Potion. Regeneration. Speed. Zıplama neydi ya? Bu muydu acaba? Ha, bu öldürücü şey. Her neyse.
La la la. La la. Burada giderken puanları toplayayım bari. Ayıp olmasın şimdi, adam o kadar yapmış. Sanırım sorun bende ya. Ben çok kısık sesle konuşuyorum. Bilmiyorum neden öyle. Hastayım diye biraz sanırım. <clears throat> LOL, şimdi LOL videosu falan yüklüyorum. Her şeyi yeniden kurdum işte. Allah. La. Oldu. İşte jump olmadığı için. Dur, orayı bir merak ettim ben, dur. Ama jump lazım ya. Potion. Potion. Slowness. Strength miydi acaba ya? Dur bakayım. Ha, strength şeydi, tamam. Splash potion. Potion water yok. Bu da değil sanırım. Ha, dur. <laughs> Hile yapmayı seviyorum. Şurası bayağı zor. Ve şurası. <clears throat> Özür dilerim. Özür diliyorum. Evet. Ne yapıyoruz bundan sonra? Aha bir şey var.
Nereden çıkaracağım bulguru?
Iron Door. Oha. Belki size oyunun sesi çok... Abi. Ne oluyor? Abi ben buraya geliyorum, kayıyorum ya. Minecraft'ta oyunda kaymak çok yani yaratıcı ama. Sanırım buradan blok geçip gitmesi gerekiyordu ama.
Orada kalmıyor mu?
Dur bakayım. Aa hadi be, şurada bloklar çok güzel dans ediyordu, bir şey yapıyordu. Neyse.
Tamam. Bir şey var burada. Ha, bu bir şey düştü sandım mı? Oha ama burayı geç, burası geçilmez abi. Nereye kırdım ben? Sanırım bunun altı da var. Eyvah. Neyse zaten game moddayım. <gasps> Ya nasıl yapsın onu? İnanamıyorum ya. Yalnız bir kere düşsen hiç checkpoint alamıyorsun. Aa, adam oraya atlanmasın diye şey yapmış. USB şey, jump'la geçiyorsun. Burada da böyle normalde böyle ilerliyorsun böyle. Lan, heh. Hadi be. Geçemedim. Oo, map'in güzel yanları. Birazcık canım gidecek sanırım diyeceğim ama bir şey yok. Evet, çok güzel. Fake. Çok güzel fake. Ben oraya gir. He, anladım. Tamam. Anladım. Direkt oraya malak gibi atladım ben. Bundan sonra herhalde MCSG çek Allah. Hunger Games çekerim. Ama aslında Hunger Games'e iyiyim de ne bileyim video çekince biraz kötü oluyor. Aa, tabela var. Ne diyor? Ağaçlarla çak alan. Ne? Ağaçlandırılacak alan diyor. Ama ve lakin ne olduğunu çözemiyorum. Buradan oraya atlayacağımı planlamıyorum herhalde, değil mi? Atlanmaz çünkü. Oha, oradan oraya. Çüş. Çüş yani. Checkpoint miydi? Buradan buraya hadi atlanır da. Allah. Map'i inceliyoruz gibi oldu biraz. Map inceleme. Harita inceliyoruz. Ne bu? Ne yapıyorsun orada? Acaba game mode'da olduğum için mi? 0. Vah.
Öldüm lan. Ölmedin mi? Aa doğru. Doğru. Veya fake'e geldim çok fena. Lag mı oldu? Seed'ini çok merak ettim ya, dur. Maşallah. Ha. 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 Efendim. Her neyse. Öyle saçma bir bölüm oldu. Neyse. Sırf video olsun diye yüklüyorum zaten hasta hasta. Olmaz. Böyle burnum falan tıkalı zaten. Hadi sizi ilgilendirmiyorum ama neyse. Hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki bölüme görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz likelayıp yorum atmayı unutmayın diyeceğim ama videoyu beğenmemişsinizdir. Yani ben bile beğenmedim şu an. Çünkü bir şey yapmadım. Küfür ediyorsunuzdur muhtemelen bana. Her neyse. Hadi hoşçakalın. Bay bay.